Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Ropee Hero Vice Town oynayacağız. Oynamak için ilk önce bugün bir tane robot alacağım. Günlerdir para biriktiriyorum sizin için. Şimdi onu alacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, günlerdir para biriktirdiğim şey buydu. Şimdi bunu alıp katliam yapacağım herkese. Evet, hemen içine girelim. Oo, kapak açıldı. Uf, girdi. Katliam başlasın. Tam burada duracağım. Bütün polisler yanıma gelmeye çalışacak. Hepsi de ölecek. <laughs> Kendilerini saf dışı ediyorlar. Korkudan. Sizi de yok edeceğim. Kim bilir kimin otobüsüydü bunlar. Uf, sen de gel, sen de gel, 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 gel. Bam. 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 Gel, gel, gel. Normal insanları da öldüreceğim. En son tank gelene kadar öldüreceğim herkese. Bana tankla saldırmaya gelene kadar herkesi öldüreceğim. Hadi gelin. Aha, gelmiş. Bir de bunu öldürmeye çalışacağım. Direkt kaçtı. Aha, gel bakayım. Korkak. Yukarıdan ateş ediyorsun değil mi? Bak orada bir tane daha polis arabası var. Bam. Olmadı. Arkadan gelecek. Oo, burada da bazı polis arabaları var. Polis arabası olsun olmasın. Herkes ölecek. Gel bakayım buraya. Bam. Olmadı. Hop, birisi daha. Oğlum bunlar beni görmüyor mu ya? Ben onu anlamıyorum. Birilerinin gelmelerini bekleyek. Hemen şöyle. Ya bu videodan sonra siz de belki robotun nasıl olduğunu anlayabilir. Ona göre alabilirsiniz. Yani bayağı güçlü. Ne kadar ateş ettiler. İleriki zamanlarda belki şey de neydi? Robot da bana karşı robot da kullanacaklar biliyorum. O robotlara nasıl güçlü olduğunu görebilirsiniz. Aha, tank. Hemen şu tankın yanına gitmek istiyorum. Bak tank mesela bana ateş etsin. Et, et tank. Dur, bir tane ateş edince kendisine geliyor. Tank ateş ediyor. Et. Et o tank neyse bak hala ateş ediyor. Hiçbir şey olmuyor. Et da. Tankcığım neyi bekliyorsun? Seni mi bekleyeceğim ya? Bak gördün mü, tek attı robota. Ama tankı fazla 3 atıyor. Bir tane daha robot gelmiş, tek atak. Şu helikopteri de bir tek atak. Canım sıkıldı.
Ateş etmiyor ya. Şöyle. Her tarafımı sardılar ama yine de hiçbir işe yaramayacak. Ben de seni bununla öldüreceğim. Bye bye. Oğlum yanımdan polisler geçiyor, bir şey yapamıyorlar. Hele şükür ateş ediyorlar. Oo, füzeyle mi ateş ediyorsun? Büyük bir başarı. O tank. Bam be bam tank be bam. Oo, yukarıdan da ateş ediyorlar. Bam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tank çok güçlü. Şimdi aşağı ineceğim ve beni öldürmelerini bekleyeceğim. Öldürün. Öldür öldür öldür. Tamamdır. Şimdi tank, helikopter ve uçakları deneyeceğiz. Şimdi hemen şuradan helikopteri ne alsam tank alayım. Tank için 30K da buraya verdim. Vallahi çok para harcadım. Sizin için bir sürü para biriktirdim. Uf. Geldi. Geldi. Bak yukarıda da bir tane taramalı tüfek var baksana. Bakalım. Belki bunda taramalı tüfek vardır. Şöyle içine girek. Bakayım. Aha varmış. Bak tamam benim gösterdiğim. İlk şunu bir kırayım da. Bu tek atıyor. İlk bir şuradan çıkmam gerekiyor. İşte bunu kullanmak çok zor. Oradan nasıl çıktım ben de bilmiyorum. Ya öf, siz de polis misiniz nesiniz? Bunu böyle robotlar falan gelene kadar kullanacağım. İlk bir yerimi bulayım da. Şöyle. Şunu da öldüreyim. Aha. Çık önümden. Oha, Covid-19. Tamamdır, yerime geçtim. Buradan herkesi görebiliyorum. Askerleri de öldürüyorum. <clears throat> Yani bu arabaları tek atıyor. Bilmiyorum helikoptere ne kadar atacak. Hiç de helikopter gelmedi. Şu şeyi deneyeceğim. Şunu.
Benim telefonum şimdi.
Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Şimdi o sırada helikopterin gelmesini bekliyorum. Bakalım helikoptere tek atacak. Ne kadar atacak? Oo, helikoptere tek atıyor. Acaba tanka ne kadar atıyor? Tank arkamızda mı? Tank hala gelmemiş. Şöyle biraz da taramalı tüfeğimizi kullanak. Tüfeğimizi kullanak ama bunlar kullandığım SWAT geldi, SWAT. Tank gelmedi ya. Ve robot. Tank ve robot gelse bam. Şöyle biraz da insan öldürecek. Belki insan öldürünce tank ve robot geliyordur. Aha. Helikoptermiş ya. Ya çık git, benim vuramayacağımı biliyor ya o tarafa. O tarafa oha, fena sıkıştırdılar. Ay gördüğünüz gibi arabanın canı hala çok, tankın canı hala çok yüksek. Bir git. Sizi ezmek zorundayım. Şöyle hepsini öldürüyorum. Bu robot gelmedi ya. Galiba böyle küçücük şey robot götürmüyorlar. Yani robot gelse ona da tek atacak. Aha robot. Aha şu araba bak easy robota dönüşecek. Dönüş. Üf. Robota da tek atıyor. Tank gelmedi ya, ben tankı bekliyordum. Aa tank tank tank. Tank da uf ateş et. Yok lan, füze ateş ediyormuş. Her taraftan şey yaptılar ya. Bıkmıyorlar da. Birazdan neyse merak etmeyin. Tank da gelecek. Oğlum ne yedirsiniz ya. Uf, her taraftan sıkıştırdılar. Şu tanka ateş edeceğim. Aha tank. Hadi bakayım. Olmadı. Olmadı olmadı olmadı. Tanka 3 atıyor mu? 3 mü atıyor? Bak göremedim ki. Tanka bayağı bir atıyor. Aynen tanka bayağı bir atıyor. Hiç robot geldi mi? Gelmemiş. Tank bak şu an bıraktım hala dayanıyor. Tamam, bunun nasıl olduğunu anladık. Şimdi sıra helikoptere geçelim. Aa tam da şey gelmişti. Robot gelmişti. Robot öldürsün beni. Dış.
Şimdi o tekrar arabaya dönüştü. Evet, şimdi tekrar. Oha, her şey burada. Oha. Ben bir şey yapmadım valla. Bunu kim yapmışsa valla. Herkesi öldürmüş. Etrafta bir sürü şey var. Kim yapmış bunu? Bunları toplayak da. Ana bu kim lan? Silahımız var mı? Aha varmış. Ya ben istememiştim ya. Neyse hemen şurada. Buradaki bütün polisler benim yanıma gelmesin. İyi vallahi çok kötü bir şey yaptık. Şuradaki para adamı öldüreceğim. İçinden biraz para kazanırız. Ha aynen. Bunu öldüreyim de. Biraz daha para kazanayım. O, öl da öl öl. Öleceksin be. İçindeki paralar benim helikopter ve başka bir şeyler almam için lazım. Ya öl da öl öl. Ya gel lan buraya. İlla bana özel silahımı kullandıracak. Oha ne vuruyorum be. Ya bir gidin daha gidin. Ha, git. Dondurmak istiyorum, donduramıyorum da. Öl. Don. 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 Ve öl. Bu değişik bir ölme şekliydi. Şimdi hemen helikopteri alalım. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi helikopterimiz geldi. Helikopterimize bindim. Evet arkadaşlar, orada helikopterle neydi? Bir tane bomba attım, bir deneyeyim dedim. İlk defa kullanıyorum çünkü. Bir baktım polisler geliyor. O yüzden polis alanından çıkmak için ta buraya geldim. Şimdi buradan helikopterimizi deneyeceğiz. İlk önce helikopterimizi aşağı indirip çıkak bakalım. Çıktık. Helikopterimiz şöyle bir şey. İçinde güzel. Bak şurada bir tane roket atar var. Burada. Şurada bir tane taramalı tüfek var. Şurada. Yani sen niye geliyorsunuz? Ha sen kimsin lan? Oğlum sen kimsin? Çaksın. Neyse biraz. Şurada taramalı tüfek. Oralarda şurada bir tane bomba atar. İki bomba atar var. Dene bakalım. Oo gel, ilk kurbanımız geldi. Şöyle ateş ederek. Oo, iki tane ateş ediyor sanki, bakayım. Oo aynen, bir sağdan bir soldan, düşündüğüm gibi. Şöyle. Hadi daha gelin. Biraz insan öldürek, belki başlarına gelir. Akları başlarına gelir. Akılları başlarına gelir.
Şöyle. Her yere ateş ettik. Bakayım altta bir tane daha insan var. Onu da şöyle öldürek.
Ver. Ver bana. Ver. Benim.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Altımızda bir tane polis var. Dedim ne kadar vuracak dedim ama dayanamadı tabii. Ne yazık ki. Bakayım. Aynen ölmüş. Tamam. Bu da böyle bir şey. Şimdi hemen uçağa geçelim. Şimdi şuradan hemen uçak alak. Ve uçağımızı deneyek. Böyle uçağımıza binek. Ben uçağı çok seviyorum. Şöyle şunu yukarıya çıkarıp aşağı iniyoruz. Uç be uç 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 uç. Şuradan kaç. Uf, çok fena uçtu ya. Bak burada bir tane gösteri şov yapacağım. Şöyle istediğim yere gitmem gerekiyor ama. Bunu sadece önüne ateş ediyor. Ne taraf varsa o tarafa ateş ediyor. Gördüğünüz gibi hatta şuradan göstereyim. Önüne ateş ediyor sadece. Bak mesela burası albay yeri. Burada şurada helikopter. Şuradaki evde de bak ateş okla gösterdiğim yerde de bu uçaktan var. Öbür yerde de tanktan var. Onun helikopterle mi ateş ediyorlar bana? Anlamadım. Neyse boşver. Yani benim en sevdiğim şey uçak ya. Uçak mükemmel. Uhu. Bak hemen şurada bir tane gösteri yapayım size. Şöyle yere dokunmadan ve bam. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte uçak, tank, helikopter ve robot denedik. Yani bana sorarsanız en güzeli neydi? Tank neydi? Robot ve uçak güzeldi. Ama siz istediğinizi yapın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın.